Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, bir davayı dert edindim. Başkalarının kolaylıkla anlayamayacağı şeyleri anlamak ve anlatmak istiyorum. Neyi anlayacağız? Nasıl anlayacağız? İnsanların düşünceleriyle hemdert olacağız. Bu dert ortaklığı ile başlayan dostluklara yelken açan bir gemi olacak bu sayfalar. Bugünkü yazımızda dostluğu anlatalım. Kendi kendimize samimiyetle düşündüğümüzde arkadaşımızın hiç olmadığını görürüz. Bolluk zamanlarımızda herkes etrafımızda pervane gibi dönerken dar günlerde ara ki bir tanesini bulamayız. O zaman nerede kaldı arkadaşlık, dostluk? Peygamberimiz kişi sevdiğiyle beraberdir. Arkadaşınızı iyi seçin demiştir. Hazreti Ömer, sadık arkadaşlar edin. Gölgelerinde yaşarsın. Çünkü sadık dostlar huzurlu anlarda süs, sıkıntılı demlerde silahtır diye nasihat etmiştir. Hazreti Ali Efendimiz, arkadaşlık ettiğin en hayırlı kimse seni ahirete iştiyaklı kılan, seni dünyadan sakınmaya teşvik eden ve Allah'a itaat hususunda sana yardımda bulunandır demiştir. Samimice söylememi isterseniz benim hakiki arkadaşım yoktur diye cevap verebilirim. Allah-u Teala en büyük dosttur. Bizi yaratan ve hep kayıran Allah-u Teala dost olarak bize yeter. Bizi yaratan, hep kayıran Allah-u Teala dost olarak bize yeter. Sevgili dostlar, sevda yolunda hep beraber olabilmeliyiz. Hak bellediğimiz yolda tek bir tek biz kalsak da devam etmeliyiz. Hoş geldiniz. Sizler her türlü övgüye layık güzel insanlarsınız. İyi ki varsınız. Hasan Güler sayfasında kendi iç güzelliğinizi bulacaksınız. Paylaşın bizlerle yorumlarınızı. Sizin yazılarınız bu fakir sayfaları zengin edecektir. Sizler ışık olacaksınız. Hatta güneş olacaksınız bu sayfalarda. Yapacağımız şey çok basit. Hep beraber sevginin gücünü anlatabilmek. Kişi sevdiğiyle beraber olur. İnsan seveceği kimseyi iyi seçmeli, ona göre sevmeli. İnsan seveceği kimseyi iyi seçmeli, ona göre sevmeli.
İnsan seveceği kimseyi seçmeli, ona göre sevmeli. Ülkemizin insanları bundan böyle kuşlar gibi hür ve muhabbetli yaşayacaklar. Birbirlerine sevginin gücüyle dayanak olacaklar. Güzelliğin, aşkın, yardımlaşmanın, inancın yanında olacaklar. Artık top tüfek bile bizlerin bu tutkuyla kenetlenmemizi ayıramayacaktır. İnsan Türkiye'de kuşlar gibi hür yaşayacaktır. Hür yaşayacak vatandaşlarımız kuşlar gibi. Sevgili dostlar, sevda yolunda hep beraber olabilmeliyiz. Hak bellediğimiz yolda tek biz kalsak da devam etmeliyiz. Hoş geldiniz. Sizler her türlü övgüye layık güzel insanlarsınız. İyi ki varsınız. Bu Hasan Güler sayfasında satır aralarında, aralarında kendi iç güzelliğinizi bulacaksınız. Paylaşın bizlerle yorumlarınızı. Sizin yazılarınız bu fakir sayfaları zengin edecektir. Sizler ışık olacaksınız. Hatta güneş olacaksınız bu sayfalarda. Yapacağımız şey çok basit. Hep beraber sevginin gücünü anlatabilmek. Kişi sevdiğiyle beraber olur. İnsan seveceği kimseyi seçmeli, ona göre sevmelidir. Kim olduğun değil, kiminle olduğun önemlidir. Bir insan Allah-u Teala'yı, onun peygamberini, evliyasını seviyorsa onlar da onu seviyor demektir. Sevenler sevdiklerine hep yardım ederler. Seveceğimiz insana çok dikkat edelim. Ne demişler? Söyle kimin olduğunu, söyleyeyim kim olduğunu. Aynaya bakmadan önce arkadaşlarımıza bakalım. Onlar bize ayna olsunlar. Onlar iyi insan ise hiç merak etmeyin. O zaman cümlemiz çok iyi bir kişiyiz demektir. Sevgili dostlar, sevda yolunda hep beraber olabilmeliyiz. Hak bellediğimiz yolda tek biz kalsak da devam etmeliyiz. Hoş geldiniz. Sizler her türlü övgüye layık güzel insanlarsınız. İyi ki varsınız. Bu Hasan Güler sayfasında satır aralarında kendi iç güzelliğinizi bulacaksınız. Paylaşın bizlerle yorumlarınızı. Sizin yazılarınız bu fakir sayfaları zengin edecektir. Sizler ışık olacaksınız. Hatta güneş olacaksınız bu sayfalarda. Yapacağımız şey çok basit. Hep beraber sevginin gücünü anlatabilmek. Sevginin gücü, sevginin kudreti, sevginin güzelliği ne güzel. Kişi sevgiliyle beraber olur. İnsan seveceği kimseyi iyi seçmeli, ona göre sevmelidir. Kim olduğun değil, kiminle olduğun önemlidir.